GTA San Andreas'ta sakın ha başka kişinin araçlarını almayın ya da sahiplenmeyin. Yoksa o araçtan sizi indirir ve sizi döver ya da öldürür. Şimdi oraya gidiyoruz. Bu arabayı bir kadın kullanıyor. Şimdi aracına binelim. Bu kadın şimdi bizden nefret etmek istiyor.
My man's gonna blast you, Holmes.
Bu kadın kaçtı. Diğerine deneyelim.
You getting jacked.
Hadi bunu deneyelim. Bu da kaçtı. Şu kişi kızgın gibi görünüyor.
Ya fue.
Ve o kişinin aracı almayın. Evet, benden kaçtı. Bunda bir keko var. Bu adamın aracını sakın almayın diyorum. Şimdi deneyin.
I'm afraid you've been gapple, partner.
Adamı kovduk şu anda aracından. Bakın ne yapacak?
I'm not long ago.
Big mistake, bitch.
When people wore pajamas and lived lifestyle.
Aracı izliyor. Şimdi araç tekrar
We'll
You want to party, bitch?
tokat atıverecek. Adam biniyor.
Time for a donation, chump.
Sakın bu araçlara binmeyin ya da kızgın araçlarına binerseniz adam sizi arabadan atar ve bırakırsınız kendinizi.
Hey, fool,
Bu Keko'nun aracına binersek ne oluyor?
Act cool now, it's just a robbery.
Kovduk Keko'yu. Bu bir Keko'muz Grove Street.
Punched him in his belly and he gave him a
Keko bir şey yapmadı. Ama sahiplenmek için hadi şimdi şu taxi driver geliyor. Driver'ın içinde hangi kişiler müsait? Evet, şuradaki bir kadına benzeyen bir kişi müsait. Bunu da deneyelim.
I'll give you some trouble.
Yani bu erkek. Kadına çok benziyor.
but one couldn't stop. Spikey had a disease.
Hayır istemedi.
He robbed another and another and a sister and a brother.
Şimdi arabadan atacak. İzleyin.
I love these Western cars.
Burada bana attı. Ama önümüz azalmıyor. Taksiye binip kaçıyor. Nitrosu var. Bunu da deneyelim.
Boy, this is what he said.
Bunda da kaçtı.
Me and you tonight, we're gonna make some cash, robbing
You're not fit to drive.
Sakın şu aracı almayın. Bu aracı alırsanız içinde taksi driverlar size kötü bir niyet verir.
You being jacked.
Ama bu kötülükler sürmüyor.
old folks and making cash.
Bu da gidiyor.
They
Şu aracı sakın almayın. Onu almayın diyorum. Onun içinde security'ler var.
I need this. I'm sorry.
Bana benden nefret ediyorlar.
Why you gonna kidnap me?
people wore pajamas and lived life's love.
Bizden şimdi inecek şurada.
Willows were stern and justice.
Damn, homie.
Bu aldığım araçları patlatırsam ne olur?
I got business to deal with here.
Patlatıyoruz. Daha önce ilk önce şunu indirelim. Bu arada izin verirse.
We both still cool, so run away.
Şu adamın araç işte.
They did the job.
Tamam, aldığımız araçları patlatalım. Şurada bir araç durdu. Bakın bu araçların hepsini patlatırsak kaç yıldız yapacak? Bir yıldız yaptı. Bunları patlatırsak iki yıldız yaptı. Bu ikisini patlatırsak da toplamda iki yıldız yaptı. San Andreas'ta sakın taksileri ve kızgın adamın aracı almayın. Yoksa karşınızda da bir şey gelebilir. Taksici saldırabilir. GTA San Andreas videosu gelmesi için Ramazanınız mübarek olsun diyorum. Videoyu biraz duraklatıyorum. Yarın videomuz da yani olmayacak. Hemen yarın da Ramazan özel videolarım gelecek. GTA San Andreas'ta siz iyi geceler demiyorum. Hoşça kalın. Güle güle.